Hastalık bu futboldan hepinize merhabalar. Koca bir devir kapandı. Üstelik bu kez resmi olarak hepimizin gözleri önünde gerçekleşti. Dile kolay 21 sene. Küçük bir çocuk olarak girdiği La Masia kapısından tarihin en iyisi etiketini kazanarak ayrıldı Messi. Bu içerikte bu ayrılığı 4 bölümde inceleyeceğiz. İlk olarak Messi'nin basın toplantısından seçtiğimiz satır başlarını genişleterek onun hislerini yansıtmaya çalışacağız. İkinci bölümde Messi'nin neden ayrılmak zorunda kaldığını gözler önüne sereceğiz. Üçüncü bölümde, ki bu bana göre en iyi bölüm, sizlere farklı bir bakış açısı sunarak büyük resmin fotoğrafını çekmeye çalışacağız. Son bölümde en güzel dileklerimizle onunla futbol oynama şerefine nail olmuş arkadaşlarından gelen güzel mesajlarla veda edeceğiz. Kanalımızla ilk kez bu içerikle karşılaştıysanız ya da hala abone değilseniz, bunu hak ettiğimizi düşünüyorsanız sene sonu hedefimiz olan 600.000 abone için desteğinizi bekliyoruz. Bu bizim için önemli. Lütfen bunu bir gözden geçirin. Hazırsanız başlıyoruz. İşte karşınızda tüm detaylarıyla Lionel Messi'nin Barcelona'ya vedası. Duygusal açıdan çok yoğun bir basın toplantısıydı. Konuşmak için kürsüye çıktığı anda büyük bir boşalma yaşadı. En ön sırada oturan eşi kendisine bir mendil uzattı ve konuşmasına başlamadan önce dakikalarca gözyaşlarına engel olamadı Leo. Buraya çıkmadan önce ne söyleyeceğimle ilgili çok düşündüm ama şu an hatırlayamıyorum. Üzgünüm, çok üzgünüm. Kelimeler aklıma gelmiyor. Daha önce onunla ilgili yaptığım içeriklerde bahsetmiştim. Saha içinde futbol oynarken Albert Einstein'a dönüşse de saha dışında sosyal zekası çok yüksek biri değil o. Futbol oynarken bir süper kahraman gibi cool gözükse de bu tip ortamlarda nasıl duracağını, nasıl poz kesileceğini ya da nasıl rol yapılması gerektiğini hiç bilmeyen biri. Yani demek istediğim şu ağlama sahneleri olmasaydı bile Messi'nin söylediği her şeyin %100 bir samimiyet barındırdığını düşünürdüm. Hoşça kal deme vakti geldi fakat ben nasıl veda edeceğimi bilmiyorum. Çünkü bunun olacağını hiç düşünmemiştim. Böyle hayal etmemiştim. Messi basın toplantısında gerek döktüğü gözyaşlarıyla gerek ilk cümlesinden itibaren söyledikleriyle bu durumun kendi tercihi olmadığını ifade etti. Geçen yıl ayrılmak istiyordum ve bunu saklamadım. Fakat bu yıl burada kalacağıma ikna olmuştum. Ailemle birlikte burada devam edeceğimizi düşünüyorduk. Bu beklediğim bir şey değildi. Messi'nin toplantı boyunca sergilediği vücut dili içinde bulunduğu durumu henüz kabullenememiş olduğunu gösteriyordu. Bu karara kesinlikle hazır değildi. Henüz bunu sindirememişti.
Onun gibi rutini seven, değişiklikten pek hoşlanmayan biri için tam bir şok olmuştu bu. Ve Messi söz konusu bu şoku şu sözlerle ifade ediyordu. Hala neler olduğunu anlamaya çalışıyorum. Her şey neredeyse tamamdı ve kalacağımdan emindim. Burada Barcelona'da kalacağıma inanmıştım. Burası benim, burası bizim evimiz. Barça'da kalmak istedim ve tüm planım buydu. Ama bugün buradaki tüm hayatıma veda etmem gerekiyor. 13 yaşından beri buradayım. Geçen 21 yıldan sonra eşim ve 3 Katalan Arjantinli çocuğumla buradan ayrılıyorum. Bu kulüpten ayrılmak hayatımı tamamen değiştirecek. Yaşanan onca anıdan sonra bu benim için çok zor. Ayrılmaya hazır değilim. Bu kariyerimin en zor anı. Besbelli Leo sadece kendisi ve ailesi adına üzgün değildi. Çocukken geldiği bu şehirle arasında özel bir bağ kurmuştu. Son 1,5 yıldır pandemi yüzünden taraftarın önüne çıkamamış ve bu ayrılığın tam da böyle bir döneme denk gelmesi onu üzmüştü. Onlara veda edemediği için üzgündü Leo. Eğer bir ayrılık hayal etseydim tamamen dolu bir Camp Nou'da veda etmek isterdim. Beni seven ve destekleyen herkese minnettarım. Lionel Messi kelimelerini özenle seçerek mevcut Barcelona yönetimi ve Başkan Laporta hakkında herhangi bir suçlayıcı ifade kullanmadı. Laporta'nın da dediği gibi oyuncular gelir ve gider. Kulüp kişilerden büyüktür. Ben, kulüp ve Laporta elimizden gelen her şeyi yaptık ama mümkün olmadı. La Liga yönetimi yüzünden yeni sözleşme gerçekleşmedi. Maddi konularda yeterince fedakarlık yapıp yapmadığıyla ilgili gelen sorulara da açık sözlülükle yanıt verdi Messi. Kalmak için mümkün olan her şeyi yaptım dedi. Maaşımda yarı yarıya indirim yapmayı kabul etmiştim. Ancak devamında yönetimden bir haber gelmedi. %30'luk bir indirim yaptığım yönünde çıkan haberler asla gerçeği yansıtmıyor. Messi sözlerini sonlandırırken burada oynamak için hala yeterli enerjiye ve motivasyona sahip olduğuna dair işaretler verdi. Her şeyi başarmış, doymuş bir futbolcu gibi konuşmuyordu. Evinden uzaklaştırılmış, çaresiz kalmış biri gibi konuşuyordu. Sahip olduğu başarılardan bahsetmiyordu Leo. Aklı hala gelecekte başarabileceklerindeydi. Burada kalıp bir Şampiyonlar Ligi daha kazanmak isterdim. Ancak La Liga yönetimi buna izin vermedi. Umarım bir gün döner ve Barcelona'nın dünyanın en iyi kulübü olmaya devam etmesi için çalışabilirim. Az önce belirttiğimiz üzere Messi'nin vedasında sık sık altını çizdiği şey ayrılmak istemediği ancak buna mecbur kaldığıydı. Peki Lionel neden ayrılmak zorundaydı? Bu mecburiyeti oluşturan düzenleme tam olarak neydi? Öncelikle şuradan başlamak lazım. Messi'nin Barcelona ile olan sözleşmesi 30 Haziran 2021 tarihinde resmen sona ermişti. Başka bir deyişle Leo 40 gündür serbest oyuncu statüsündeydi. Messi'nin o tarihlerde Copa America için Arjantin milli takım kadrosunda olmasından sebep bu 40 günün ilk 15 günü her iki taraf açısından da oldukça sessiz geçti ve yeni sözleşme konusu belirsizliğini korudu. Copa America finalinden 3 gün sonra yani 14 Temmuz tarihinde basında yazılanlar artık Messi'nin dünyanın en çok kazanan futbolcusu olmayacağıydı Çünkü yeni kontratında %50'lik bir indirim yapmayı kabul etmişti. Finansal açıdan zor günler geçiren takımı Barcelona'da kalmak için büyük bir fedakarlık yapan Messi senelik 35 milyon eurodan 5 yıllık bir sözleşme imzalamıştı. Hepimizin, hatta sözlerine bakılırsa Messi'nin de bildiği ya da öyle olduğunu sandığı gerçek buydu. Ta ki 5 Ağustos günü Barcelona kulübünün resmi Twitter hesabından yayınlanan Leo Messi Barcelona ile devam etmeyecek tweetine kadar. Bu 20 günde ne değişmiş olabilirdi ki? Bu soruya birazdan geleceğiz ancak bu ayrılık duyurusunun ertesi gününde Başkan Laporta bir basın toplantısı düzenledi. Leo kalmak istedi. Biz de kalmasını istedik. Ancak La Liga'nın finansal kuralları buna izin vermedi diyerek sözlerine başladı. Laporta'nın bahsettiği finansal kuralları bizim ligimizde de bulunan ve son dönemde sıkça tartışılan harcama limitleri gibi düşünebilirsiniz. Aslında bu harcama limiti La Liga'da bundan 8 yıl önce 2013 yılında yürürlüğe girmişti ve buna göre bir kulübün oyuncularına ödeyeceği maaş gelirlerinin %70'inden daha fazla olamazdı. Barcelona'da ise gelirlerin %85'i oyuncu maaşlarına gidiyordu. Pandemi sebebiyle mahrum kalınan stadyum gelirleriyle birlikte Barcelona zarar etmeye ve oyuncu maaşları gelirlerin %110'unu teşkil etmeye başlamıştı. Kulübün tüm oyunculara ödediği toplam senelik maaş takriben 1.1 milyar euroydu ve Messi maaşında %50 fedakarlık yapsa bile kulübün oyuncuyla teknik olarak devam etmesi için toplam maaş bütçesinden 200 milyon euro civarı bir yer açması gerekiyordu ki bu yaklaşık olarak 11-12 tane oyuncuya tekabül ediyor. Yani neresinden bakarsanız bakın imkansız bir durumdu bu. Basın toplantısında bu durumun da altını çizen Laporta şöyle söyledi. Her şeyden önce önceki yönetim kurulundan korkunç bir miras aldığımızı açıklamak istiyorum. Maaşlar gelirimizin çok üzerinde. Manevra yapacak, kıpırdayacak bir yer yok. Leo olmadan maaşların yüzdesi %110'dan %95'e iniyor. Transfer dönemi sona erene kadar birçok şey olabilir. Sponsorlar üzerinde etki yaratmamız, daha fazla ortak bulmak için çok çalışmamız gerekecek. Başkanın sözlerinden anlayacağınız üzere Barcelona 31 Ağustos'a kadar ya maaş bütçesinde %25'lik bir indirim yapmaya çalışacak ki bu ancak yüksek kontratlı oyuncuların elden çıkarılmasıyla mümkün olabilir ya da gelirlerini arttırmak için başka bir yol bulacak. Aksi halde yeni transfer ettiği oyunculara lisans çıkaramama gibi bir tehlike mevcut. Hatırlarsanız az önce bu 20 günde ne değişmiş olabilir diye sormuştum. Mevcut finansal tablo bu kadar vahimken, 8 yıldır yürürlükte olan La Liga kuralları bu kadar barizken, Lionel Messi %50 indirim yapmış olmasına karşın onunla yeniden anlaşılması bu kadar imkansızken, tüm bunların üstüne Barcelona yeni sezon için 4 yeni futbolcuyla anlaşmışken, yönetim 14 Temmuz'la 5 Ağustos arasında geçen 20 günde neden ölü taklidi yaptı?
Neden tüm kamuoyunun Messi ile sözleşme imzalanacağı yalanına inanmasına göz yumuldu? Başkanın açıklamaları Messi ile sözleşme yenilenmesinin en başından beri gerçeklikten çok uzak bir ihtimal olduğunu gözler önüne seriyor. Gerçekten ve tekrar soruyorum. 20 günde ne değişmiş olabilir? Tıpkı hala neler olduğunu anlamaya çalışıyorum diyen Messi gibiyim şu anda. Ya da aslında hiçbir şey değişmemiş miydi? Bu sonuç malumun ilanı mıydı? Tüm bu Messi ile sözleşme yenileme safsatası minik bir PR hilesi miydi? Gelin bir sonraki bölümde bunu irdeleyelim. Bir referans noktası oluşturmak adına Instagram hesaplarına baktığımızda Lionel Messi'nin 244 milyon takipçisi varken Barcelona'nın yaklaşık 100 milyon takipçisi bulunuyor. Buradan yola çıkarak Barcelona'yı tuttuğu için Messi'yi sevenlerdense Messi'yi sevdiği için Barcelona'yı destekleyenlerin çok daha fazla olduğunu söyleyebiliriz ve eminim sizin aranızda da böyle bir anket yapsak Messi fanı olanların sayısı çok daha fazla çıkardı. Bu arada hakikaten yaptık. Bu tarz anlık gönderilerle Hastalık Bu Futbol ekibinin bir parçası olmak isterseniz bizi sosyal medyadan da takip etmenizi rica ediyorum. Sizin sağladığınız güçle büyüyoruz. Şimdilik devam edelim. Sonda tekrar hatırlatacağım. İlgili linkler sabitli yorumda mevcut. Anket sonuçlarında da gördüğümüz üzere işte tam olarak bu yüzden Barcelona Messi ile güzel ayrılmak zorundaydı. Laporta'nın söylediği ve Messi'nin onayladığı önemli bir söz var. Oyuncular gelir gider, kulüp kişilerden üstündür. Bu durum bugün itibariyle böyle olmayabilir. Neticede Leo gibi özel bir oyuncudan, bir istisnadan bahsediyoruz. Ama bu söz uzun vadede Messi için bile geçerlidir. Neticede Messi bir fanidir. Ancak FC Barcelona sonsuza dek yaşayabilir, tabii ki iflas etmemesi halinde. İşte tam da bu noktada bir karar alınması gerekmiş aslında. 3, bilemedim 5 yıl sonra futbolu bırakacak bir fani ile sonsuza kadar yaşama ihtimali olan bir kulüp arasında kalınmış. Eminim bu karar Barcelona yönetimi tarafından kolay alınmamıştır. Eminim gelecek kaygıları nedeniyle alınmak zorunda kalınmıştır. Ama emin olduğum başka bir şey daha var ki bence bugünkü kaygılar sebebiyle ne Leo ne de biz futbol severlere çok samimi davranılmamış. Hepinizi büyük resmi görmeye davet ediyorum. Barcelona'nın Twitter'dan Lionel Messi'nin ayrılık kararını resmi olarak duyurmasından 35 dakika önce ezeli rakip Real Madrid'in yine aynı mecradan duyurduğu bir başka konu var. O başka konu Messi gönderilerinin ardından yaklaşık 3 saat sonra Barcelona tarafından da duyuruluyor. CVC International 1981 yılında kurulmuş Lüksemburg merkezli bir varlık yönetim şirketi. Yönettikleri varlık miktarı 115, fon miktarı 162 milyar dolar. Yani sizin anlayacağınız adamlar çok büyük. La Liga yönetimi bu CVC şirketiyle stratejik ortaklık adı verilen bir anlaşma yapıyor. Ve bu anlaşmaya göre La Liga Ve bir alt lig olan Adelante'de bulunan toplam 42 takıma dağıtılacak 2.7 milyar euro sıcak para koyuyor masaya CVC. Bunun karşılığında bu iki ligin yayın hakları gelirlerinin %10'unu 50 seneliğine temlik altına alıyor. Nasıl ki bir ev ya da araba alacağınız zaman o ev ya da arabayı ipotek ettirmek şartıyla bankadan gidip kredi çekersiniz. Başka bir deyişle La Liga yönetimi sahip olduğu yayın haklarının %10'unu ipotek ettirerek bu CVC firmasından kredi çekiyor. CVC uzun vadede kazanacak, parasını çıkaracak. Ama peki La Liga bunu neden yapıyor? Çünkü sadece Real Madrid ya da Barcelona değil, tüm İspanyol kulüplerinin bu harcama limitleriyle alakalı finansal sıkıntı yaşadıklarının farkındalar. Ve La Liga yönetimi onlara sıcak nakit girişi sağlamak istiyor. Ama keşke bu kadar masum olsa. Başta bunu ligimizdeki TFF harcama limitine benzetmiştim ya hani. Bu CVC olayını da yine ülkemizde büyük yankı çeken Bankalar Birliği Anlaşması'nın global versiyonu olarak düşünebilirsiniz. Anlaşmayı kabul etmezsen iflas edebilirsin ama edersen de birilerine bağımlı olacaksın. Real Madrid ve Barcelona her iki kulüp de yayınladıkları duyuruda La Liga yönetiminin CVC şirketiyle imzaladığı anlaşmanın kendilerine danışılmaksızın yapıldığından bahsediyor. Oysa gerçek şu ki 42 kulübün 40'ı yapılan oylamada bu anlaşmayı kabul etmiş, hatta Atletico Madrid, Sevilla ve Valencia gibi takımlar başı çekmişler. Üstelik CVC'den gelen ve dağıtılacak olan 2.7 milyarda aslan payı Barcelona ve Real Madrid'e ait. 42 takım olmasına rağmen paranın 5'te 1'i bu iki takıma gidecek. Real Madrid'in finansal sebeplerden kemer sıkma politikası uyguladığını, geçen sene hiç transfer yapmadığını, bu sezonda bonservisiyle oyuncu almayacağını duyurduğunu biliyoruz. Barcelona'nın hali zaten ortada. Messi ile sözleşme imzalayamadılar. Ne demiştik? Messi ile sözleşme imzalaması için ya maaş bütçesinden 200 milyon euroluk yer açacak ya da gelirlerini arttıracak. Oysa bu CVC şirketiyle yapılan anlaşma kabul edilseydi Barcelona'nın kasasına tek kalemde tam 260 milyon euro girecekti ve böylelikle Lionel Messi'yi takımda tutabilirlerdi. Neden kabul etmiyor olduklarına dair kafanız karışmış olabilir. Sebebi tamamen bu iki İspanyol kulübünün Juventus'la birlikte kurdukları Süper Lig hayaliyle ilgili. Çünkü CVC şirketinin masaya koyduğu tek şey 2.7 milyar euro değildi. Bir de koydurduğu bir şart vardı. Söz konusu 42 kulüp önümüzdeki 50 yıl boyunca La Liga'dan çekilemeyecek ya da özel bir lig kuramayacaktı. Çünkü takdir edersiniz ki 277 milyar dolarlık varlık yöneten adamlar ticareti çok iyi bildiği gibi Real Madrid ve Barcelona'sız bir La Liga'nın da 5 para etmeyeceğini biliyorlardı. Dolayısıyla evet, Lionel Messi'nin ayrılışı Dolaylı yoldan Avrupa Süper Ligi ile ilgiliydi diyebiliriz. Atletico Madrid, Real Betis, Valencia, Sevilla gibi takımların kendileri sayesinde para kazandığını düşünen El Clasico'nun Eflatun tarafı kaptanı Ramos'tan, Bordeaux tarafı ise kaptanı Leo'dan vazgeçmek zorunda kaldı. Bir kaptan Paris Saint-Germain'e gitti. Çıkan haberlere bakarsak diğeri de yoldaymış gibi gözüküyor. Hatırlarsanız Paris Saint-Germain Avrupa Süper Ligi'ne en başından beri karşı çıkan iki kulüpten biriydi ki sahipleri La Liga'nın değilse bile Şampiyonlar Ligi'nin yayın haklarını elinde bulunduruyor. İlerleyen günlerde bu La Liga CVC anlaşmasının arkasından UEFA Başkanı Ceferin'in hatırlı, yüce gönüllü dostları çıkar mı? Çıkarsa ben şaşırmam. Büyük resmi gördünüz. Bence artık siz de şaşırmazsınız. Bir Pesimistin Gözyaşları albümüne adını veren parçada ne diyor Üstad Yunus Özyavuz? Dünya malı uçan alı. Parayı pulu bir kenara bırakalım da gelin içeriğin son bölümünde futbol tarihinin en özel oyuncusuna hak ettiği gibi bir veda edelim. Onunla futbol oynama şerefine nail olmuş futbolcuların onun için söylediklerine kulak verelim. Ansu Fati, La Masia'ya ayak basan her çocuğun hayalinde seninle birlikte oynamak vardır. Ben bunu başaracak kadar şanslıydım. Bu 2 yıl boyunca benim için yaptıkların, senden öğrendiklerim için teşekkür etmek istiyorum. Sen ve sevdiklerin için en iyisini dilerim. Sergio Busquets. Buraya bir çocuk olarak geldin ve tarihin en iyi oyuncusu olarak ayrılıyorsun. Bu kulübü bu kadar yükseklere çıkartırken hem bireysel hem de takım olarak tarih yazdın. Sen ve ailen için sadece en iyisini dileyebilirim. Çünkü bunu hak ediyorsun. Seni çok özleyeceğim. Carles Puyol. Her şey için çok teşekkürler Leo. Bize kattıkların için sana asla yeterince teşekkür edemeyiz. Senin için en iyisini diliyorum. Gerard Piqué. Hiçbir şey aynı olmayacak. Ne Camp Nou, ne şehir, ne Barcelona, ne de biz. Bu kulüpte 20 yıldan fazla geçirdikten sonra artık Barça forması giyemeyeceksin. Gerçekler bazen çok zor oluyor. Hala yapılacak şeyler var, keyfini çıkar. Her nereye gidersen git, sadece senin bildiğin şekilde kazanmaya devam et. Seni burada çok özleyeceğiz. Riqui Puig. Tutkusu futbol olan her çocuğun hayalini yaşama şansım oldu. Dünyanın en iyi futbolcusuyla aynı soyunma odasını paylaşmak ve takım arkadaşı olmak. Son 2 yılda onunla bir arada olmak, öğrenmek ve rekabet etmek başıma gelen en güzel şeydi. Teşekkürler Leo. Seni çok özleyeceğiz. Bol şans. Sergi Roberto. Bize verdiklerini asla geri ödeyemeyiz. Sen ve ailen için en iyisini diliyorum. Seni çok seviyoruz ve çok özleyeceğiz. Daima minnettarım.
Antoine Griezmann. Sana söyleyebileceğim tek şey futbolu seven herhangi birinin söyleyeceği şeyle aynı. Teşekkür ederim. Barcelona için yaptıklarına, kulüp için, şehir için sen her şeyi değiştirdin. Eminim ki bu bir veda değil. Bu bir sonra görüşürüz. Çünkü Barça ve senin yolların yine kesişecektir. En iyi dileklerimle sen ve ailen hep mutlu olun. Miralem Pjanic. Leo, seninle tanışmak bir zevkti. Sen özel bir insansın. Gelecekte sen ve ailen için en iyisini diliyorum. Jordi Alba. Birlikte bu 9 sezonu paylaşmış olmak ne büyük bir ayrıcalık. Sen 2005'te Albacete'ye karşı ilk golünü attığında orada olup bunu görecek kadar şanslıydım. Ve günün birinde tek bir bakışla karşılıklı olarak birbirimizi anlayacak hale geleceğimizi hiç düşünmemiştim. Sen sadece tarihin en iyi oyuncusu değil, aynı zamanda olağanüstü bir insansın. Coutinho, her şey için çok teşekkürler. Seninle tanışmak ve birlikte oynamak bir onurdu. Bana ve aileme olan yaklaşımın için minnettarım. Sana gelecekte bol şans diliyorum. Tanrım evini ve aileni daima korusun. Luis Suarez, küçük adam Leo. Seni Barça'da yazdığın hikayeyi anlatmaya yetecek kelime yok biliyorum. Büyüdüğün, çok sevdiğin, kupalar kaldırırken tarihin en iyisi olduğun kulüpte. Geldiğimde beni kabul ettiğin ve bu kadar harika bir insan olduğun için sana hep minnettar kalacağım. Dembele, Leo, senin gibi bir efsaneyle oynamak bir ayrıcalıktı. Hem iyi hem kötü zamanlarda bana olan desteğin için teşekkür ederim. Barça ve tüm futbol severler için yaptıklarını kimse unutmayacak. Sen ve ailen için en iyisini diliyorum. Teşekkürler. Pedro, çok teşekkürler Leo. Barça için ve kulüpten yetişmiş oyuncular için yaptıklarınla herkes için bir rol model oldun. Seninle birlikte oynadığım ve birçok güzel anı paylaştığım için kendimi çok şanslı hissediyorum. Ter Stegen, hayatının kulübüyle tarih yazdın ve buradan bir efsane olarak ayrılıyorsun. Başka hiçbir futbolcu senin yanına bile yaklaşamayacak. Çünkü sen futbolu değiştirdin. Frenkie de Jong, tarihin en iyi oyuncusuyla birlikte oynamak benim için bir rüyaydı. Saha içinde ve dışında her dakikasından keyif aldım. Başladığım yerde, yani televizyon karşısında senin sihrinin keyfini çıkarmaya devam edeceğim. Her şey için teşekkürler Leo. Andres Iniesta. Birlikte 14 yıl geçirdik. Çok şey yaşadık. Bazıları büyüleyici, bazıları ise sertti. Ama hep bir aradaydık. Sensiz bu kulübü hayal etmek ya da Camp Nou'da seni başka bir formayla izlemek çok zor olacak. İyi şanslar Leo. Sizin de Leo'ya bir veda mesajınız varsa lütfen yorumlarda yazın. Belki o hiçbir zaman okumayacak ama siz hiçbir zaman unutmayacaksınız. Belki gelecek her bildirimde burnunuzun direği sızlayacak, belki yıllar sonra hoş bir tebessümle hatırlayacaksınız. Bizden bugünlük bu kadar. Sabitli yorumdaki sosyal medya mevzusunu ne olur ihmal etmeyin. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.